Efendim Mahmut Güzel'le beraberiz. Lisanslı Depoculuk Genel Başkanı, Genel Kurulu değerlendiriyoruz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Genel Kurulu nasıl bulduk? Genel Kurulla alakalı genel bir düşünce, görüş almak isterim.
Bu kadar değerli, kıymetli insanla birlikte olmak öncelikle beni çok onur etti. Çok memnun oldum. Muzaffer Başkanımıza da teşekkür ediyorum bizi burada e, layık gördüğü için. E, genelde güzel bir toplantı olduğuna inanıyorum. Katılım çok iyiydi. E, üst kurullardan da gayet güzel katılımlar vardı. İnşallah hayırlı işler yapmaya vesile olan bir e, toplantı olmuş olur.
Farklı kesimleri gördük biz. İş insanlarını gördük, bürokratlar, siyasetçiler, Orta Doğu'dan da katılımları gördük. Siz de bir e, genel başkanlık yaptığınız bir nokta var. Sizin de bir S T K'nız var. S T K'ların, derneklerin bu tarz toplantılardaki önemi. Bunu almak isterim sizden.
Evet, e, kesinlikle herkesin bir S T K kuruluşunda görev alması bence çok önemli. Artık e, sivil toplum kuruluşları birliği, beraberliği artırmak, insanların motivasyonunu, vizyonunu e, artırmak açısından ben çok kıymetli buluyorum. E, burada da yapılan işi ben gerçekten çok kıymetli görüyorum. İnşallah e, hayırlara vesile olsun diyorum.
Sizin kendi faaliyetlerinizle de alakalı bir soru yönelteyim. İsim farklı. Biraz açmanızı rica edeceğim.
Evet.
Kulağa hoş geliyor ama bilmeyenler olabilir.
Tabii. Evet, ben biraz kendimi de tanıtayım bu vesileyle. E, Lisanslı Depoculuk Federasyonu Başkanıyım. E, bizim sektörümüz hububat sanayinde, e, tarım sektöründe. E, iki bin beş yılında kanunu çıktı. iki bin on bir yılından bu yana da ülkenin her yerinde yapılanmaya başladık. Şu anda üç yüz altmış farklı noktada toplamda on dört milyon üç yüz bin ton civarında bir kapasitemiz var. Ee, sektörümüz, e, tarım sektörünün e, savunma sanayisi diyebileceğimiz kadar önem verdiğimiz bir sektör. Ticaret Bakanlığı İş Ticaret Genel Müdürlüğü himayesinde oluşan bir sektör. Tamamen bakanlık kontrolünde çalışıyoruz. E, sektörümüzü biraz e, izah edeyim çok e, şey yapmadan. Sektörümüz çiftçimizin ürünlerini alıp fiziki ürünü depolayan, karşılığında e, bakanlığın belirlediği oranda kira alan ve bu ürünleri elektronik ürün senetlerine çevirerek Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda satışa sunmaya hazır hale getiren bir sektör. Bu, bu vesileyle sektörümüz e, tarım sanayinde bir dönüşümün de aslına bakarsanız çok büyük adımlarından bir tanesi. E, gelecekte de inşallah çok fazla e, ön plana çıkacağına, özellikle tarım sektöründe çok fazla değer kazanacağına inandığımız bir sektör.
Tabii üretimi her noktada söylerken tarım ve üretim yan yana yaptığınız işte çok kıymetli bir iş. Başarılar diliyoruz efendim yaptığınız işle alakalı.
Teşekkür ederim.
Bugünle alakalı birkaç cümle daha almak isterim.
Burada Tüm Orta Doğulular Sanayi ve İş Adamları Derneği. Orta Doğu'yla bir köprü, ticaretin, ekonominin ve sosyal faaliyetlerin gelişmesiyle alakalı çalışmalar yapılıyorlar. Genel anlamda birkaç öneri, aklınıza gelen, olabilecekler, onları da almak isterim.
Tabii ki. Ben gördüğüm kadarıyla Irak'tan e, vekillerimiz vardı. E, diğer bölgelerden de temsilciler gördüm. Gerçekten e, güzel bir birliktelik var. Bunun sonucunda da mutlaka güzel işler çıkacaktır. E, birlik beraberliklerin sonucunda e, kıymetli e, iş ortaklıkları ve daha e, geniş potansiyele sahip iş imkanları çıkıyor. Bu açıdan da ben e, yapılan işin çok kıymetli olduğuna inanıyorum.
Peki, katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim.